Tavuğu kekliyor, bar bar bağırtıyor. Bunu bir tane sağlam yerleştirdim. Yalnız yanlış oldu. Fenerbahçe tişörtüm olacaktı yanında. Benim üzerimde daha değişik güzel Fenerbahçe tişörtleri vardı. Fenerbahçe tişörtü vardı. Furkan gel gel Furkan.
Ben abi unutmuyorum ben.
Adnan Yıldırım, Taşova doğumluyum. Öğretmenim. Öğretmenlik yaptığım yılların 22 yılını İstanbul'da okul müdürü olarak geçirdim. Köylerde öğretmenlik yaptım. Eski sporcu, Taşova Spor'da uzun yıllar oynadım. Tabii yöneticilikte sporun faydasını gördüm. İşte 61 yaşındayım. Emekli olalı 5 yıl oldu. Benim öğrencilerim bana okul müdürü olduğum yıllarda müdür baba dediler. Bütün çocuklar, bütün okul. Müdür baba lafı devam etti. Öğretmenler de demeye başladılar. Genç öğretmenler gelmeye başladı. Onlar da müdür baba demeye başladılar. Sonra çocukların babaları, anneleri de müdür baba demeye başladılar. Ben çocukları çok sevdim. Şimdi de olsam yeniden öğretmen olmayı isterdim. Öğretmenliği de çok seviyorum. Çocukları da çok seviyorum. Yıllarca okulu bile bizzat kendi ellerimle boyadım. Tabelalarını kendi ellerimle yaptım. Hatta geçen bir tane öğrencim Kastamonu'da ilk öğretmenlik yaptığım yerden okulun resmini göndermiş bana. Yazdığım tabelayı çekmiş. Yazdığım tabela duruyor daha. Okulun yarısı yok. Tabii atıl vaziyette. Ama tabela duruyor orada. Çok duygulandım o tabelayı görünce. Çocuklar sevgiyi gördükleri zaman sevgiyle karşılık verirler. Eğer kötülük görürlerse kötülük görürler. Benim şansım çok çok iyi bir sınıf öğretmenim olması. Musa Ünal benim öğretmenim. Öğretmenlerim bana çok güzel davrandılar. Ben de çocuklarıma çok güzel davrandım. 4-5 yıldır doğru dürüst bir 23 Nisan bayramı pek yapılmıyor. Yani ilk başlangıçta mesela burada Taşova'da hep birlikte yapılırdı bayramlar.
Uzun zaman böyle devam etti. Öğretmenlik yıllarımda da tabii hep güzel bayramlar yapmaya gayret ettik. Öğretmenlerimiz güzel sınıflarını süslediler. Ciddi olarak çok güzel bayramlar yaptık yani. Ben mesela hala içimde ukde, sanki sınıfmış gibi evimin bahçesini süsledim. Keşke daha da güzel şeyler aslında. Bugün çok rüzgar esiyor, şıkır şıkır kopacak diye korktum. <laughs> Ondan mutlu oluyorum işte. Yeliz adında bir öğrencim vardı benim. Öğrenciyken okulun bahçesine bir çam fidanı dikmişiz beraber. Beraber resim çekilmişiz. Onunla. Çamın dibinde. Yıllar geçti, öğretmen olarak okuluma tayin oldu. Geldi. Aynı çamın dibinde bir fotoğraf daha çekindik biz onunla. Çok mutlu oldum. Vallahi bu memleket bizim, bu cumhuriyet bizim, bu ülke bizim. Başka bir şey yok yani. Ülkemize sahip çıkalım, bayrağımıza sahip çıkalım, milli değerlerimize sahip çıkalım. Yani çocuklar bunların farkında olarak yetiştirilmesi gerekir. Bunların bayramların yapılması gerekir, unutulmaması gerekir. Yani o çocukların o sevgiyle büyümesi gerekir.